Yeter. Bak Dortmund'u yendi.
Fikstürü gelsin ekrana.
<clears throat> Dortmund'u yendi diyelim.
İlk Dortmund'da içeride başlıyor.
Yendi. Ya çocuklar ya. Yine doğru ya. Gitti Ajax'a yenildi. Sıkıntı yok.
Evet.
Yenildi. Sıkıntı yok.
Evet.
İçeride Sporting'i yendi.
3 puan. 6 puan.
6 yaptı. Deli muhabbeti yapıyorsun, anladım ya. Deli muhabbeti yapıyorsun ya.
Ay Sinan'ı da Sinan'ı da delirtti Sinan'ı da.
Delirtme bizi ya. Geldi buraya.
Deplasmanda.
Gitti Sporting'e. Sporting'i yendi.
9.
9 yaptı değil mi?
Hı hı.
Namusumda kimsenin koruyamam ben. Herkes adam olsun. Sinirlendirmeyin beni. İçeride Ajax'la berabere kaldı.
10.
10.
Ben burada hocaya diyorum ki ya hocam sen ne ayaksın?
Dortmund Beşiktaş'ı yendi. Hiç sıkıntı yok. 10 puana çıkarsın.
Bak görüyorsun. Acımıyorlar bile 3, 4, 5 yani maç devam etse hala gol atmak için üstüne geliyorlar.
En kötü ikinci olur diyorsun.
En kötü iki olursun. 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 Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Ya benim peruklu resimlerimi yapmışlar. Bu hocanın Twitter'ına yolluyorlar. Abicim.
Yok.
Bir şey söyleyeyim sana. Koyun abi verin. Benim sorun yok ya.
Yok, göstermiyorum, göstermiyorum, hayır.
Ne oldu? Ya bir şey söyleyeyim. Altın çamura düşsen altındır.
Aynen. Oo, bravo.
Sinan.